Baba. Baba.
Değerli canlar, hilal şeklinde, cemimizde olduğu gibi. Bacılar, bacılar gelin. Yakınlar şöyle gelsin. Ayakta duramayan varsa sandalyeye otursun. Oradaki canlar, Mehmet Can için hizmet yapan canlar. Gelin şöyle hep beraber cem yürüteceğiz sevgili canlar. Gelin şöyle. Herkes erkene katılsın. Evet sevgili canlar. Değerli canlar, böyle durmamızdaki amaç bizlerin kıblesi insandır. O nedenle karşılıklı duruyoruz. Cemimizde olduğu gibi. Değerli canlar, Yunus Emre der ki, geldi geçti ömrüm benim, şol yel esip geçmiş gibi, hele bana şöyle gelir bir göz açıp yummuş gibidir. Yunus Emre'nin dediği gibi sevgili Mehmet Canımız da bir göz açıp yummuş gibi aramızdan ayrılarak Hakk'a yürüdü. Bugün onun canını hak katına, bedenini ebedi yurduna, sonsuz yolculuğuna uğurlamak için toplanmış bulunmaktayız. Değerli canlar, Mehmet Canımız bizle birlikte yedi, içti, ağladı, güldü. Dertlerimize, kederlerimize, acılarımıza, sevinçlerimize ortak oldu. Aynı zamanda kendisi uzun zaman Gürün'ün Yuva köyünde çiftçilik yaptı ve muhtarlık yaptı. Orada köylüye hizmet etti. Ayrıca bizlere evlatlar bıraktı, torunlar bıraktı. O evlat, evlatların bir kısmı üniversitelerde hizmet etmekte, bir kısmı da devletin çeşitli kademelerinde bizlere hizmet etmektedir. Bu nedenle Mehmetcan'ımıza bu hizmetlerinden dolayı minnettarız. Ama aramızdan ayrıldığı için de üzgünüz. Acımız büyük.
Yalnız sevgili canlar, kainatta hiçbir şey olduğu gibi ve olduğu yerde kalmıyor ki. Her şey değişiyor. Her şey her an bir yaşamın sonu ve başka bir yaşamın da başıdır. Bu da Hakk'ın değişmez yasasıdır. Hak'tan geldik, Hakk'a gidiyoruz. Aslında can aslına geri dönüyor. Ve böylece Hakk'ın hükmü kesintisiz yürüyor. Şah-ı Merdan Ali'nin dediği gibi, Hakk'a yürüme ne babayı bırakır ne evladı alıkor. Orası öyle bir geçittir ki o geçitten geçmeye her can mahkumdur. O nedenle her can Hakk'a yürür. Ancak bizler yaşarken zamanı fırsat bilmeliyiz. Sevgi, saygı, merhamet duygularını yeniden geliştirip birbirimizi sevip saymalı, birbirimizin hakkına, hukukuna saygı göstermeliyiz. Kimliğimize, kültürümüze, öğretimize sahip çıkmalıyız. Değerli canlar, şimdi erkanımızı yürütmeden önce, Hakk'a yürüme erkanımızı yürütmeden önce oğlu Velican bizlerle duygularını paylaşacak. Buyur.
Değerli dostlar, aile adına kısa bir konuşma yapmaya çalışacağım. Umarım becerebilirim. Bu acı günde konuşma yapmak, bir şeyler anlatabilmek çok kolay olmayabilir. Kelimeler boğazıma düğümlenecek, bunu biliyorum. Öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu acı günümüzde bizlerle olduğunuz için. Şöyle demişti babamız, mezar taşıma sadece Sivas Gürün Yuvalı Mehmet Tatar yazdırın. Yuvalı olmakla çok gurur duyduğunun işaretiydi bu. Doğduğu, büyüdüğü Yuva köyüne ve köylülerine, eşine, dostuna, ce- e, cenazesine katılan herkese çok selamını ileteceğimi söz vermiştim. Bu sözümü yerine getirebilme, öldüğümde kısa bir konuşma yapma ve e, herkese çok teşekkür etme e, vazifesini yerine getiriyorum. seksen yıllık yaşamında fırtınalı, rüzgarlı, yağmurlu ve çok güneşli havalar gördü. Hepimiz biliyoruz. Yuva köyüne hizmetleri oldu. Hizmet edenlerle birlikte olduğunu gururla söylememi, hakkını herkese helal ettiğini, herkesin de helal etmesini arzu ettiğini söylememi, iyi ve kötü günlerinde yanında olan herkese sonsuz sevgilerini iletmemi söylemişti. Bu isteklerini ailenin en büyüğü olarak yerine getirmek de benim görevim oldu. Önemli bir arzusu da cenazesinde olan herkese Mehmet Tatar'a layık hizmetlerin yapılmasıydı. Bu vesileyle hepinizin önemli rica ediyorum, yemeğe katılmanızı bekliyoruz. Bir de anı veya hatıra defterimiz var. Oraya yazacağınız her yazı bize babamızın en büyük mirası olacaktır. Maddi anlamda bir miras kalmasa da manevi anlamda çok önemli değerleri olan babamızın köyden şehire gelişi sebebinde çok başarılı olduğunu hepimiz biliyoruz. Genç yaşta zamansız kaybettiği eşine rağmen çocuklarını okutmayı, onların elinde tutmayı becermiş, başarmıştır. Profesör Doktor Leyla Tatar Yıldırım'ın babasıdır.
Bu vesileyle babamızı kaybetmenin acısını yüreğimizden yaşıyor. Yaşayan herkese de başsağlığı diliyoruz. Yattığı yer incitmesin. Allah rahmet etsin. Evlatları adına hakkımızı helal ediyoruz. Kendisi de helal etmesini arzu ediyoruz. Tekrar hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Ayrıca Sayın Sivas Milletvekilimiz Ali Akyıldız'ın burada bulunması dolayısıyla da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar efendim. Çok sağ, sağ olun efendim.
Değerli canlar, öncelikle şimdi Hakka yürüme erkanını yürüteceğiz. Telefonlarımızı ya sessiz alalım ya kapatalım. Değerli canlar, birçoklarımız